Ardıçtepe Barajı 4 kısım sulamasında toprak suyla buluştu. İvrindi Gökçeyazı Kokoratar Ovaları sulama inşaatı 4. kısım çalışmaları tamamlanarak köylünün hizmetine sunuldu. 2017 yılında başlayan, 6 kısımdan oluşarak toplamda 36.620 dönüm alana sulama yapılması planlanan İvrindi Gökçeyazı Kokoratar Ovaları sulama inşaatının 4 kısmı tamamlandı ve ilk vana açıldı. 6 kısımdan oluşan projenin 4 kısmının tamamlanmasının ardından tarlalara giderek ilk sulamanın yapılacağı vananın açılışını yapan AK Parti Balıkesir Milletvekili Adil Çelik, çiftçimize köylümüze hayırlı olmasını diledi. Çelik, 2017 yılında başlayan ve toplamda 36.620 dönüm alana sulama imkanı sağlayan projenin 28.160 dönümlük sulama alanı çiftçilerimizin hizmetine açıldı. İş bitiminde 130 milyon TL'ye mal olacak projenin, İvrindi Merkez, Osmanlar, Topuzlar, Karaçepiş, Bozören, Akçal, Kocaeli, Kocabük, Soğanbükü, Kocaavşar, Gökçeyazı ve Işıklar mahallelerine, burada yaşayan çiftçi kardeşlerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum, dedi. Adil Çelik, İvrindi Gökçeyazı Kokoratar Ovaları sulama inşaatı 21 Aralık 2021 tarihinde tamamlanacaktır, dedi. Köylümüz bir yıl içinde 3-4 kez ürün alacak. Çelik, bu büyük projenin tamamlanması ile bölgede yaşayan köylümüz bir yıl içinde 3-4 kez ürün almak imkanına kavuşacaktır. Bizim insanımız çalışkandır, sunulan imkanı en iyi şekilde değerlendirecektir. Çiftçimizin kazancını arttırmak ve daha iyi şartlara kavuşturmak bizim görevimizdir. Memleketimize hayırlı olmasını diliyorum, şeklinde konuştu.